Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Asra yemin eden, insanların hüsranda olduğunu belirten, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edip salih ameller işleyenlerin hüsranda olmadığını belirten Yüce Rabbimize hamdolsun. İki nimet vardır ki insanlar bunun kıymetini bilemezler. Bunlardan birisi sağlık, diğeri boş vakittir buyuran ve vakitlerimizi nasıl değerlendireceğimiz hususunda bize rehberlik eden Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu sayısız nimetlerle bizler hayatımızı kolaylaştırmaktayız. 100 yıl önceki insanlarla, 50 yıl önceki insanlarla, 30 yıl önceki insanlarla günümüzdeki insanların yaşayış tarzlarını karşılaştırdığımız zaman arada dağlar kadar fark olduğunu görmekteyiz. Anadolu'da günümüzde birçok insanlar hala çiftçilikle, kara sabanla geçimlerini sağlamaktalar. Ama günümüzde teknoloji gelişti. Ne var? Traktörlerle ve değişik makinelerle, çapalama makineleriyle eski insanların veyahut Anadolu'daki insanların uzun sürelerde yapmış olduğu işleri kısa sürede halledilebilmekte. Şimdi evlerimizde teknolojik aletler, işte cihazlar elimizin altında. Bütün bunlar bize Rabbimizin vermiş olduğu bir nimet. Yani mutfağımızdaki fırınımızdan mikserimize kadar, banyomuzdaki çamaşır makinesinden tıraş makinesine kadar, binmiş olduğumuz araçlarımıza kadar, iki katlı, üç katlı binalarımızdaki asansörlerimize kadar yapılan bu gelişmeler, ilerlemeler hep bizim zamanımızı arttırabilmek içindir. Fakat günümüzde öyle bir keşmekeş yaşıyoruz ki bütün bunlara rağmen Eski insanlar bütün bunları elleriyle, bedenleriyle yapmalarına rağmen kendilerine vakit, zaman, fırsat buluyorlardı. Fakat günümüz insanı teknoloji işleri hızlandırmasına rağmen artık vakit bulamıyor. Çocuklarına, ailesine vakit bulamıyor. Yani şöyle bir şey düşünelim. Eskiden telefon yoktu, iletişim araçları yoktu. Şimdi birisine bir işimiz olduğu zaman saniyede, dakika demeden ulaşabiliyoruz. Oysa eskiden bir haber gönderebilmek için birkaç saatlik yol gidip haberi duyurup tekrar birkaç saatlik yolla geri gelinebiliyordu. O zamanlar günler 24 saatti. Şimdi yine günler 24 saat. Rabbimiz o zaman da tam bir gün veriyordu. Şimdi tam bir gün biz insanlara veriyor kıymetli kardeşlerim. Fakat bizlerin algısı değişti. Sıkıntımız buradan kaynaklanmakta. Niye? Bizler sadece ekmeği çöpe atmamayı, musluktan su damlatmamayı israf olarak gördüğümüz için zamanın kıymetini bilemiyoruz. Belki de Peygamber Efendimiz bu günleri görerek o insanların iki nimet vardır kıymetlerini bilemedikleri, biri sağlık, biri boş vakittir buyurmuş. Kıymetli kardeşlerim, Müslümanın vakit olarak boş vakti yoktur. Şöyle kitaplara baktığımız zaman zamanı tarif ederken İbnül Vakt veya Ebul Vakt gibi, yani zamanın çocuğu veyahut da zamanın babası gibi tarifler ne yapılmakta? Biz insanlar için yapılmaktadır. Bütün bunlar elbette ki doğrudur. Fakat şunu unutmayalım. Yapmış olduğumuz bu zamanla ilgili tarifler aslında bizi tarif eder. Nasıl? Yani şöyle düşünelim. Hastaneye gidiyoruz. Bir kan tahlili veriyoruz. O kan tahlilinin içerisindeki çıkan ayrıntılar kimi tarif etmekte? Kimin özelliklerini belirtmekte? Biz kanı kim vermişse, yani biz vermişsek bizim özelliklerimizi ne yapmaktadır? Belirtmektedir. Şöyle atasözlerimize bakıyoruz. Vakit nakittir diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, aslında bizler dünyada insanoğlu olarak hep tüketmeye alışmışız. Elimize sahip olduğumuz değerleri tüketiyoruz. Vakti de nakit, yani para gibi görerek bunu tüketmeye ne yapmışız? Bizler alışmışız. Harcamak için ne yapıyoruz? Vakti elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Oysa ki bizler vakti nakit değil, nasip olarak görebilseydik Bu bize verilmiş olan zaman içerisinde kulluğumuzla, aile reisliğimizle, çocukluğumuzla, memuriyetimizle nasıl değerlendirebiliriz? İnsan olarak bunu nasıl güzelleştirebiliriz? Gayretin içerisinde olabilirdik. Çünkü bizler kulluk görevimizi hem bu dünyaya karşı, hem devlete karşı, hem millete karşı, hem Allah'ımıza karşı görevlerimizi Rabbimizin bize vermiş olduğu şu vakit nimeti içerisinde ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz, yapıyoruz kıymetli kardeşlerim. Mübarek Ramazan ayı içerisindeyiz. Rabbim bu günleri sayılı günler olarak bizlere vermiş. Bazen 29, bazen 30 ama 31 demiyor. Değil mi? Ne yapacağız? Bu sayılı günlerde sayılı ömürlerimizi, yani sayılı günlerden oluşan ömürlerimizi en güzel şekilde değerlendirme gayreti içerisinde olup vakti bir nasip olarak görme gayreti içerisinde olmalıyız. Yine değerli kardeşlerim, bizler vakit nasip dersek her yaşadığımız anı Rabbimizin bize vermiş olduğu bir lütuf olarak görürüz. Kaçırılmaması gereken bir fırsat olarak ne yaparız? Görürüz. Bakınız Ramazan ayı ile ilgili Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Ramazan ayına ulaşıp da Allah'ın bağışlamasına eremeyen, yani kendisini bağışlatamayan kimsenin burnu yerde sürtülsün buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Ama Ramazan ayı ki evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş ayı olarak tarif edilen Ramazan ayı. Peki bu aya ulaşıp bu ayı Rabbimizin rızası doğrultusunda Rabbimizin istediği gibi değerlendirebilen, ki önümüzde örnek de var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin değerlendirdiği gibi değerlendirdiği zaman bir insanın kurtuluşa erememesi gibi bir şey düşünülemez. Ama demek ki vakti nakit olarak görüp Ramazan geldi, böyle mübarek bir ay geldi ama diğer günlerden farkı yokmuş gibi yaşamışsak vakit nakite dönüşüyor. Ne yapıyoruz? O günleri ne yapıyoruz? Harcamaya başlıyoruz. Gelip geçiyor. Ve bizim üzerimizde Ramazan'ın bizde bırakması gerektiği izleri, kokuyu ne yapmıyor? Bırakmıyor. Hani Ramazan ayını idrak ettik diyoruz ya. Aslında Ramazan'ı yakaladık dememiz lazım. İdrak etmek, yakalamak, tutmak demek. İşte bizler bu bilinçle ne yapmamız gerekiyor? Hareket etmemiz gerekiyor. Mevlana Ramazan ayını tarif ederken Ramazan'ın sonu değil de aslında Ramazan'ın başını tarif ediyor. Ve Ramazan'ın gelişine sevinmeyen, yani üzülen kimselerin bundan nasibi yoktur diyor. Şimdi şöyle düşünelim.
Ramazan ayındayız. İşte teravihe başladık. Teravih dinlendirme demektir. Dinlenerek kılınan bir namazdır. Ruhumuzu dinlendirmesi gereken bir namazdır. Ama Hoca Efendi Allahu Ekber dedi. İşte 19 kaldı. 18 kaldı. Saymaya başlıyoruz. Ve işte Ramazan orucuna başladık. Daha 29 gün daha kalkacağız. 28 kalkacağız. Saymaya başlıyoruz. Peki böyle bir Ramazan ayından bizim hissemiz ne olur acaba? Sadece oruç tutmuş olarak mı kalırız? Değerli kardeşlerim, bizler bu Ramazan ayını, Ramazan ayındaki güzellikleri, Ramazan'da tutmuş olduğumuz oruçlarımızı Rabbimizin bir nimeti olarak görmek durumundayız. Eğer biz onları dert gibi görürsek, bu kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar bizim hangi dertlerimize çare bulacak, çare olur mu diye düşünmemiz lazım. Her gün akşam ve her gün günün her vaktinde Rabbimizin bizi gördüğünü, duyduğunu bilip Rabbimizin kapısını ne yapmamız lazım? Dualarımızla, isteklerimizle, yakarışlarımızla çalmamız lazım değerli kardeşlerim. İlk inen ayetlere baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'deki kıymetli kardeşlerim, Müzzemmil suresinde burada Peygamberimiz hitaben gelen ayetlerde bakıyoruz ki işte diyor ki gecenin yarısında, üçte birinde, üçte ikisinde, üçte ikisine çıkabilir gibi aslında zamanı nasıl kullanması gerektiğini Peygamber Efendimiz Rabbimiz öğretiyor. Geceyi, gündüzü nasıl kullanması gerektiğini öğretiyor. Peki biz örneğimiz, önderimiz, kılavuzumuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olduğuna göre bizler zamanı hoyratça kullanma hakkına sahip miyiz diye kendimize sormamız lazım. Ki bunu konuşmaların, dini konuşmaların veya cumaları dinlediğimiz hutbelerin hepsinde duyuyoruz. İnsanoğlunun ömrünü nerede geçirdiğinden mutlaka hesabına çekilmeden kıyamet günü hiçbir yere ayrılamayacağını ne yapıyoruz bizler? Defalarca dinledik. Ama vaktin kıymetini ne yapıyoruz? Önemini, bizim için verilmiş olan bir nimet olduğunu bazen gözümüzden kaçırıyoruz. Vakit nasiptir dedi kıymetli kardeşlerim. Bakınız bu konuda şunu belirtmek isterim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir savaş esnasında Müslüman olmak için gelen birisi var. Müslüman olacak. Ya Resulallah, ben artık sizin dininize girmek istiyorum. Sizin peygamberliğinizi, getirmiş olduğunuz kitabınızı, hükümlerini, Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmek istiyorum. Ama savaş da başladı. Ben ilk önce bir savaşayım. Sonra gelince ne yapayım? Müslüman olayım, iman edeyim diye belirtiyor. Aslında ne diyor? Şu anda bizler işte Müslüman olmak isteyen kişiler ne yapıyoruz? Bir merasim yapıyoruz. İşte kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi ve onların anlamlarını söyleyerek tekrar ettiriyoruz. Aslında ne diyor? Yani ben iman savaşayım, sonra gelince merasimi yapalım diyor. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hele bir gel.
İlk önce sen bir iman et, sonra savaşa çık, cihada çık buyuruyor. O kişi kelime-i şehadet getirerek imanla nasipleniyor. Savaşın sonunda da bakıyorlar ki şehadet mertebesine erişmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hepimizin dikkatlerinden, aklından çıkmaması gereken bir cümlesi var. Buyuruyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem az çalıştı ama çok kazandı. Burada önemli olan çok iş yapmak değil. Önemli olan o iman etmiş olduğu süre içerisinde, o nasiplenmiş olduğu süre içerisinde en iyi şekilde değerlendirebilmek olduğunu ne yapmamız lazım? Bizler aklımızdan çıkarmamalıyız. Yani ömrümüz uzun olabilir. 70 sene, 80 sene yaşamış olabiliriz. Fakat bunu Allah'ın rızası doğrultusunda, Allah'ın rızasını kazandıracak amelleri yapmadan değerlendirmemişsek bizim için o yaşamış olduğumuz zaman, ömür günahlarımızın artmasından başka bir şeye yaramayacaktır. Ama ömrümüz uzun, amellerimiz güzel olunca da ne yapacak bu? Cennetteki derecemizin yükselmesine vesile olacaktır. İşte miktara değil, değerlendirilebilen zamana ne yapmamız lazım? Bizlerin odaklanması gerekiyor. Yine bizler zaman nimetine baktığımız zaman hep geçmişe göre bir değerlendirme yapıyoruz değerli kardeşlerim. Nasıl? İşte bizler diyoruz ki kaç yıllık ömrümüz? 50 yıl, 20, 30, 80 senede ben şunları yaptım. İşte kimisi az yapmış, kimisi çok yapmış. Ama yaptıklarımızı ne yapıyoruz? Hep geçmişten günümüze kadar olan yaşadığımız zamanı göz önünde alarak yapıyoruz. Ama kıymetli kardeşlerim, zaman da bazen dünyanın adaletsiz olduğunu bizler konuşmalarımızda, adalet olmadığını, başımıza bir haksızlık geldiğinde dile getiriyoruz ama belki de dünyada en adaletli şey ölüm nimeti. Niye söyledim? Ölüm herkese eşit mesafede. Çünkü hepimiz bir saniye veya an sonra ne olacağını bilemiyoruz. Ölüm hepimize eşit mesafede olduğu için Rabbimizin bize vermiş olduğu şu nimet olan zamanı Rabbimizin rızası doğrultusunda derecelerimizi arttıracak şekilde değerlendirmemiz gerekmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın gecelerini de değerlendirin demiştir. Hatta bir hadis-i şeriflerinde işte Allah Ramazan'ın gündüzünü değerlendirmeniz için orucu farz kıldı. Ben de gecesini ihya etmeniz için size teravih namazını sünnet olarak bırakıyorum diyor kıymetli kardeşlerim. Şimdi Bizler geceye bakış açımız değişti. Nasıl değişti? Artık bir gece hayatı diye insanın içine baktığı zaman utanacağı bir anlam ortaya çıktı. İşte insanın insanlığından çıkmış olduğu, insanın Müslümanlığından sıyırmış olduğu bir an varmış gibi bir algı oluştu. Oysa gece değerli kardeşlerim, insanın kendisini bulacağı, insanın değerlerini bulabileceği nedir? Anlardır. Peki bir Müslümanın gecesi nasıl olmalı? Bir, en önemlisi Allah ne buyuruyor? Geceyi size örtü olarak dinlenmeniz için Rabbimiz örtü olarak yarattı. Nedir bu? Geceyi sonrası güne daha dinç hazırlanmak için bir kısmını dinlenme olarak. İşte çocuklarımıza, eşimize ne yapmak? Vakit ayırmak. Ve gündüz yapamadığımız okumalara burada vakit ayırmak, yapacağımız okumalarımızı yapmak bir Müslümanın yapması gereken en akıllıca iştir kıymetli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz Ramazan ayını anlatırken aslında uygularken, bize gösterirken Ramazan'ın bir disiplin ve bir disipline etme özelliği olduğunu da bize ne yapıyor? Gösteriyor. 3 tane ibadetimiz var. Namaz ibadeti günlük 5 vaktimizi ne yapıyor? Disipline ediyor. Haccımız var. Mesela hacda yapılan ibadetlere baktığımız zaman hepsi bir zamanla sınırlıdır. Mesela Arafat vakfası vardır. Arafa günü Arafat'ta bulunmadınız. Yani yılın 365 günü orada geçti ama o vakitte orada olmadığınız zaman hacı olamıyorsunuz. Bir zamanı disipline etme var. Yine Ramazan'da bizler oruç tutarak, işte belli ibadetlere yoğunlaşarak ne yapıyoruz? Zamanımızı disipline edebiliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu disipline etmede ibadetlere ne yapmış? Çok yoğunlaşmış. Hadis-i şerifte buyuruyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da ibadetlerini arttırır ama son 10 gününe geldiği zaman, hani burada Kadir Gecesi'nde arama var değerli kardeşlerim, ibadetlerini aşırı bir şekilde yoğunlaşırdı. Peki bizler, yani şöyle söyleyelim, aslında yoğunlaştığımız zaman bir şeylerin farkına varabiliyoruz. Yani seyir halindeyken rahat zamanımızda bazı şeylerin bizler farkına varamıyoruz. Trafikten örnek verelim. Yani Antalya'dan buraya gelmiş olsak yolda birçok şeyi göremeyebiliriz, farkına varamayabiliriz. Niye? İnsan farkına varmıyor ama bir kırmızı ışıkta tam biz gelirken kırmızı yandı. Beklemiş olduğumuz 1,5 dakikanın aslında bizim bazı şeylerin farkına varmamız, o zamanın ne kadar uzunmuş gibi algılandığı ama kısa olduğunun ne yapıyoruz bizler? Farkına varabiliyoruz. Çünkü bizler eylemlerimizin içini doldurduğumuz zaman vakti hakkıyla değerlendirebiliyoruz. Yine sohbetlerimizde söylüyoruz. Ramazan ayında birisi size sataşırsa Ne diyorduk? İnni saimun. Ben oruçluyum desin. Cevap vermesin. Yani diliyle almış olduğu oruçların sevabını dağıtmasın diyoruz. Bu hadis-i şerife başka bir anlamda baktığımız zaman eğer birisi size sataşırsa ben oruçluyum de. Onunla uğraşma. O kişiyle vaktini boşa öldürme. Vaktini boşa harcama şeklinde ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Değerli kardeşlerim, bizim bireysel ve toplumsal sorunlarımızın birçoğu zamanın kıymetini bilemeyişimizden, zamanı hakkıyla değerlendiremeyişimizden dolayı kaynaklanmaktadır. Zamanın farkında olamıyoruz ve zamana değer kazandıracak bir şeyler yapamıyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Bizim toplumumuzun büyük bir kesiminde hafta sonu tatili yatmak olarak algılanıyor. Yani hafta sonu yatılacak. Yani hiçbir işle ilgilenilmeyecek. Pasif kalınacak. Bu bir Müslümana yakışmayan bir harekettir. Oysa bizim dinimiz niye emrediyor? Bir işi bitirdiğimiz zaman diğer işe koyulmak, yoğunlaşmak. Yani aslında çalışırken dinlenmek. Bizler işimiz vaktimizden çok olan insanlarız. Veyahut da Müslümanlar bunu böyle bilmek zorunda. İşimiz vaktimizden çok ve biz durmamalıyız. Ümmet-i Muhammed, insanlar, çevremizdeki ve dünyadaki insanlar ne yapmakta? Bizden çalışma, gayret ve başarı beklemektedir. Yatan hep kaybeder. Gece yatan kaybeder, gündüz yatan ne yapar? Kaybeder. Hem dünyada kaybeder hem ahirette. Yani düşünün, kamyon yan yattı, içindeki sebzeler dökülmüştür. Gemi yan yattı, batmıştır. Eğer insan da yan yatarsa bilin ki kaybeden veya kaybetme yolunda hızla ilerlemektedir kıymetli kardeşlerim. Onun için bizler elimizdeki vakti iyi değerlendirmeliyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sabahladığında akşamı bekleme. Akşama erdiğinde de sabahı bekleme. Onun için din için, toplum için, ailemiz için, çocuklarımız için ne yapmamız gerekiyorsa o anda yapmamız gerekiyor. Yani tevbelerimizi, ibadetlerimizi, kötülükleri terk etmemeyi veyahut da kötülükleri terk etmeyi ne yapmamalıyız? Bizler ertelememeliyiz. Tövbemizi hemen yapmalıyız. İbadetimizi hemen yapmalıyız. Kötülükleri hemen terk etmeliyiz kıymetli kardeşlerim. Yine Ramazan ayında aklımızdan çıkmaması gereken bir hadis-i şerifle devam etmek istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, nice oruç tutanlar vardır. Onların yanlarına kâr kalan aç kalmak. Nice namaz kılanlar vardır. Onların yanlarına kâr kalan Uykusuzlukları ve yorgunluklarıdır buyuruyor. Bizim odaklanmamız gereken husus değerli kardeşlerim, gereksiz tartışmalarla veya gereksiz hem dünyamıza hem ahiretimize hiç faydası olmayan işlerle uğraşmaktansa ne yapmamız lazım? İbadetlerimizin ve insanlığımızın kalitesini arttırmak için gayret göstermemiz gerekmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir tarif yapıyor kıymetli kardeşlerim. Buyuruyor ki, yani tarif ederken güzel Müslümanı veyahut da Müslümanın güzel Müslümanı tarif ederken şöyle bir ifade kullanıyor. Buyuruyor ki, kişinin güzel Müslüman olduğunun göstergelerinden birisi de kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesidir buyuruyor. Bu tarifi biz yapacak olsak kıymetli kardeşlerim, belki ilk önce tipe örnek verirdik herhalde. Yakışıklı olacak veya bıyığı şöyle olacak. Biz insanlar böyle yapıyoruz. Ama Allah kalplere bakıyor, şekle bakmıyor. Veyahut sahip olduğumuz veya mensup olduğumuz grubumuza veya giyinmiş tarzına göre, değil mi? Veya bize yakınlığına göre ne yapabilirdik? Bir tarif koyuyorduk ama bakınız Peygamberimiz ne buyuruyor? Kendisini ilgilendirmeyen şeylerden uzak durması buyuruyor. Ne yapacağız kıymetli kardeşlerim? Biz vaktimizi doldururken bizim dünyamıza, ahiretimize, ailemize katkıda bulunacak, Müslümanlığımızı ve insanlığımızı güzelleştirecek işlerle meşgul olmak durumundayız. Hiçbir şeye faydası olmayacak olan işlerle meşgul olduğumuz zaman zamanımızı ne yaparız bizler? İsraf etmiş oluruz. Yani GSM şirketleri daha önceki dönemlerde ne yapardı? İşte şunu aldınız şu kadar bedava konuşma, değil mi? Aslında ya bedava konuşma güzel mi? Ya bedavadan konuşuyoruz diye bedavadan vakit geçiriyoruz. Peki bize bir dakikalık ömür verebiliyorlar mı? Bir saniyelik ömür verebiliyorlar mı? Veremiyorlar. Onun için Rabbimizin bize vermiş olduğu zaman nimetini en iyi şekilde değerlendirelim. Konuşmamızın girişinde bahsettiğim gibi asra yemin olsun. İnsan ziyandadır. Fakat illellezine amenü, iman edenler ve amilus salihat ve salih amel işleyenler müstesna buyuruyor. İşte bu salih amel dediğimiz şey bizim dünyamıza ve ahiretimize faydası olacak, insanlığımızın ve Müslümanlığımızın kalitesini yükseltecek ameller ve davranışlardır. Allah rızası için El Fatiha.